Vallahi oldukça kasvetli bir havada sizlerle yeniden birlikteyim. Kanalları gezerken bir anda çok bildiğim bir şarkının değişik bir versiyonunu duydum. Diyeceksiniz onu her zaman zaten duyuyoruz. Yani bir sürü öyle şarkıların yeniden coverlanması bilmem nesi vesairesi var diye. Ama bu öyle böyle bir şarkı değil. Tesadüfen denk geldim. Sonra da normalde ben kendi kanalımda böyle başkalarının kanallarını vesairelerini tanıtmıyorum. Ama bununla ilgili buna benzer bir video daha yapacağım yani bu hafta içerisinde, haberiniz olsun. Bu şarkının olduğu kanal ki şarkıdan hemen bahsedeyim. Yani çok çok da meşhur, Türkiye'de de inanılmaz hit olmuş, herkesin konuştuğu ama tabii kötü anlamda konuştuğu bir şarkı. Ajdar'ın Çikita Muzu <laughs> şarkısı. Öylesine denk geldim. Bir anda böyle keşfetime düştü ve çok değişik, oldukça değişik bir çalışma olduğunu fark ettim. Zaten bunu sadece ben değil, şu anki gördüğüm kadarıyla 76 bin kişi izlemiş. Şöyle anlatayım sizlere, daha iyi örneği anlayacaksınız. Bu kanal, yani Entelektüel Sözlük Podcast Müzik kanalı, yayın hayatına başladığında videolar o kadar fazla seyredilmemiş ama sonra bu tür şarkıları böyle senfonik müzikle, işte opera müziğiyle bilmem neyle ve tabii ki yapay zeka desteğiyle yaptıkları için ve popüler şarkıları da seçip bu hale getirdikleri için şu anda kanalda popüler olma yolunda hızla ilerliyor şarkılarında olduğu gibi. Şimdi şarkıların özelliği az önce de söylediğim gibi bir kere çok güzel yapılmış. Yani ciddi anlamda eğer bu şarkıların orijinali olmasa biz bunları dinlerken vay be biz Türklerde ne senfoni ne opera müzikleri vesaireler yapıyor deyip kendimizde gurur duyabiliriz. Tabii ki buna da gene gurur duyabiliriz ama yani buna derken şimdi mesela Çikita Muz diye senfonik opera versiyonu bir şarkıyı hani kolay <laughs> kolay dünyaya kabul ettiremezsiniz herhalde diye düşünüyorum. Ben şimdi şarkıların özelliklerinden de bahsedeceğim ama yorumlar da çok ilginç. Mesela şöyle hafiften bir açalım mesela Ajdar'ın şarkısını.
Turp gibiyim, turp, turp, şurup gibiyim, şurup, turp gibiyim, turp, turp, ben ateş, sen barut. Öptüm seni, şap, şup, ben ateş, sen barut. Öptüm seni, şap, şup, şap, şup, şap, şup.
Ya şimdi şarkıyı dediğim gibi normal sözlerle yazılmış bir beste olsaydı bu kadar böyle gülerek dinlemeyecektik herhalde. Ama şimdi şarkının altyapısı inanılmaz farklı, sözleri çok farklı olduğu için tabii şimdi gülerek dinledik ama yorumlar da zaten çok komik. Bakın şimdi bu şarkıya gelen yorumlardan birkaç, yani komiklik anlamında da çok yaratıcıyız. Bakın o şarkı ne kadar böyle güzel yeniden yaratıldıysa yorumlar da inanılmaz komik. Birkaç tanesini okuyayım sizlere. Mesela birisi demiş, oğlum sözler falan da manalı <laughs> gelmeye başladı. Bu çok başarılı olmuş. Geceleri gizli gizli açıp ağladığım o şarkı. Şimdiki nesil hav hav dinliyor. Bizim zamanımızda ne sanatçılar vardı yeğenim. Bir ajdar geçti bu topraklardan. Taşak geçmek için açtım ama şarkıdan çıkamıyorum ki sizin de başınıza aynı şey gelecektir. Hani benim kanal sayesinde bu şarkıyı keşfederseniz. Elbet bir gün Ajdar'ın değeri Van Gogh gibi anlaşılacaktır. Bu şarkıyla Eurovision'a katılsaydık sözleri de bilen yok zaten. İlk 3 garanti olurdu ama harbiden de öyle yani. Umarım Ajdar dinlemez bu eseri. Olur da dinlerse maazallah yeni eserlerle belamızı vallahi billahi demiş. Ondan sonra epik olmuş vallahi. Evdeki son muz eşliğinde bale yapasım geldi. Artık muz yediğimde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İşte müzikte aradığım inkılap. Bu şarkının bir başyapıta döneceğini söyleseler de inanmazdım. Şu anda kulaklarıma da inanamıyorum. Her gün dinlesem yine açarım. Ajdar'ın paralel evrendeki halinin başarıya yükselmiş ve kendini orkestrada kanıtlamış versiyonu da yapay zeka sayesinde gördüm. Artık rahatla öyle bilirim. Arkadaşlar diğer yorumlar da inanılmaz inanılmaz komik. Peki hangi şarkılar var? Şöyle kanala baktığımız zaman son yüklenenler de dahil tabii benim videoyu çektiğimde. Mesela şimdi bu Cem Karaca'nın Tamirci olsun, işte Ne Feryat Edersin Divane Bülbül, yani bunlar bu yorumlara, yani bu opera versiyonları, caz versiyonları çok iyi gittiğine eminim yani. Ama bir muallim, penceresi cam cama muallim, İsmail. Yani bu şarkıların ne bileyim blues, caz versiyonları falan, hatta biraz örnek de gösterelim. Böyle sırayla gidelim. Mesela şurada ne var? Bakayım bir dakika. Burada mesela bakın bir Kürtçe şarkı var. Yani normalde Gönül Yarası'ydı herhalde değil mi? Şener Şen'in oynadığı bir filmde kullanılmıştı. Aynur Aydan aynen. Zaten şurada da şey yapmışım, hafızaya almışım şurada. Gördüğünüz gibi orada kullanılan bir Kürtçe müzik. Yani mesela tabii buna gelen yorumlar daha böyle klasik müzik olduğu için klasik daha kaliteli <laughs> yorumlar vesaire diyelim. Ha öbürleri de kaliteli. Öbürleri komedi anlamında kaliteli. Burada yorum anlamında diyelim. Bakalım bu nasıl mesela?
Bakın mesela bunu dinlerken yabancılık hissetmiyorsunuz. Yani çünkü bu müzik buna uyuyor. Yani bunun senfonik opera versiyonu olması gerçekten şarkıya daha çok kıymet katmış gibi. Ama şimdi diğerlerine mesela geçelim. Örneğin Tarık Mengüç. Şakşuka şarkısına bakalım mesela şimdi. Acaba aynı az önceki dinlediğimiz şarkıdaki havayı alabilecek miyiz? İnternet amma yavaş ha bugün. Ya bakın bir başı gene bizden bir hava vermiş yani. Bir oynattı yani böyle. Neyse ilerleteyim azıcık. Yani biraz da böyle sanki dini müzik gibi <laughs> olmuş yani. Hani şakşuka'dan ne kadar dini müzik olur onu bilmiyorum da. Mesela geçelim Sibel Can'a. Ya bakın mesela dinlerken hiç bu devirde kimse sultan değil, padişah değil aklımıza gelmiyor. Yani bunu bilinmeyen bir şarkı üzerine yapsalar ya da bilinmeyen demeyen de yeni bir şarkı üzerine yapsalar klasik müzik olacak ama dediğim gibi bu kadar popüler bu sefer olmayacaktı. Ajdar'ı zaten az önce dinledik. Bunu birazdan dinleteyim. Mesela Honky Ponky. Honky Ponky Tony Nok. Ya sanki Honky Ponky Tony Nok söyleyen kişinin bir akrabası ölmüş de o bilinen şarkısını Honky Ponky Tony Nok falan diye böyle slowlaştırmış gibi geldi. Mesela başka daha bir sürü şarkı var. Grup Vitamin'inkini dinledik mi? İsmail'e bakalım.
Cin gibi çocuk bizim İsmail. Neden bu kadar acele ettin?
İsmail. Ulan <laughs> Ya bakın bu da yani hani sonuçta inanılmaz değişik başarılı bir şarkı olmuş, yani versiyon olmuş. Az önce bunu dinlemiştik. Mesela bakın şimdi Yunus Emre'nin şarkısı Aşkın Aldı Benden Beni mesela. O yani bu müziğe uygun. Ama öbürleri kadar popülerlik yakalayabilirler miydi? Yani böyle birçok şarkıyı, özellikle de romantik şarkıları bu hale getirdiklerinde zannetmiyorum. Çünkü zaten hani onlar romantikti. Bu versiyonları da romantik olmuş oluyor. İlerletelim biraz. Ya bakın hani bunu mesela ben dinlerken hani dönüp dönüp bir daha bunu dinleyeyim demem. Mesela Hatırla Sevgili'ye bakalım mesela. Sevgili tut geceyi. Mesela bunda %100 bir değişiklik yok. Hani yine romantik bir şekilde olmuş. Yani kulağı rahatsız etmiyor. Ama kalkıp da bir şimdi Ajdar'ı dinlediğimizde neyse arkadaşlar, söylediğim gibi bu kanalı siz de takip edip buradan yeni çıkaracakları, çünkü şu anda baktılar bayağı bir popülerlik kazandılar. Muhtemelen bildiğimiz her şarkıyı bu hale getireceklerdir. Tabii ki başarılar diliyorum. Gerçekten de güzel ve değişik bir kanal efekt şeyi olmuş, konsepti olmuş. Beni de seyrettiğiniz için teşekkürler.